Üzgünüm Mehek. Seninle evlenemem. Shamsher senin için daha uygun.
Artık durumu anlamış olmalısın. Benden başka çaren yok Mehek.
Beni bir seferde boğup öldürsene. Her gün ölmeye tahammülüm kalmadı.
Ben hayatta olduğum sürece sana ölüm yok. Senden çok hoşlanıyorum.
Seninle konuşmak istiyorum.
Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Üzgünüm Mehek.
Arabaya bin. Bundan sonra Mehek'le konuşmana gerek yok.
Sınava burada gireceğinden emin misin?
%100 eminim burada girecek.
Yalnız Beni Sev yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.